Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bakın sardunyalarla sizlere merhaba demek istedim. Bakın sardunyalarım nasıl pıtır pıtır açıyor arkadaşlar. Bugün sizlere ondan bahsedeceğim ve yorumlardan bahsedeceğim. Yani yorumlarınızı cevaplamaya çalışacağım sevgili arkadaşlarım. Açmayan sardunyalar için gösteriyorum bu sardunyaları. Her bir tarafından gördüğünüz gibi sardunya çiçeklerim tomurcuk vermeye başladı ve sürekli açıyor sevgili arkadaşlar. Bunlar da açmış ve artık kurumaya dönmüş halleri. Bunları dilersek temizleyebiliriz. Sonrasında yeni yeni tomurcuklar da geliyor. Açmayan sardunyalarım vardı biliyorsunuz. Bu onlardan bir tanesi. Bir sürü sardunyam var. Hepsi açıyordu. Sadece ikisi inat ediyordu sevgili arkadaşlar. Açmıyordu. Ben de onları açmadığı için budadım. Evet, budadığım zaman gerçekten her bir yerinden tomurcuk verdi ve çok güzel açmaya başladı. Sardunya çiçeğinin aslında hiçbir zorluğu yok bakımının. Evet, sadece birazcık yapmamız gereken noktalar var. Bu da diğer sardunyam. Bu da açmıyordu biliyorsunuz. Videolarım var. Şimdi açmaya başladı pıtır pıtır her bir yerinden. Sardunya çiçeklerimin dediğim gibi iki tanesi açmıyordu. Bunları budadım. Ne zaman budadım? Bu senenin başında, yani ilkbaharda, Nisan gibi budadım. Gördüğünüz gibi gayet güzel yeşerdiler. Kendini yenilediler sevgili arkadaşlar. Budadıktan sonra açmaya başladılar. Bol bol tomurcuk vermeye başladılar. Sardunya çiçeğinin bakımı çok kolay. Sardunya çiçeklerini günde bir kere su verebilirsiniz. Sardunya çiçekleri dışarı ortamını seviyor. Balkon çiçeğidir. Mutlaka güneş alması gerekiyor. Evet. Az önce bir yorum okudum. Sardunya çiçeğimi dışarıdan aldım. Bakkaldan aldım. Sanırım marketten demek istemiş. Aldım. Eve geldim, yaprakları solmaya başladı. Nasıl yeşertebilirim diye bir yorum okudum. Şimdi arkadaşlar her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Dışarıdan, pazardan, marketten, herhangi bir yerden aldığımız çiçeği mutlaka saksı değişimi yapalım. Kendimiz evde toprağımızı hazırlayalım. Saksı değişimi yapalım. Sonrasında hiçbir şekilde kuruma, çürüme, solma yapmaz. Eğer yaptıysa da saksı değişimi yapmadıysanız mutlaka yapın. Yine de kuruyorsa çiçeğinize Mutlaka güneş enerjisi, güneş vitamini aldırın. Ayrıca sardunya çiçeklerimizin dibine 15 günde bir mutlaka çay çöpü veriniz. Çay çöpü nedir diye soran arkadaşlarım da var. Çay çöpü bildiğimiz çayın üstünde kalan demi sevgili arkadaşlar. Posası. Bunu alıyoruz. Yani alıyorum ben. 15 günde bir, ayda bir çiçeklerimin dibine veriyorum. Yılbaşı çiçeği de dahil olmak üzere tüm çiçeklerime veriyorum. Sardunyalarıma özellikle gerçekten çok etkili oluyor. 15 günde bir verin. Çiçeğiniz hem coşsun hem açsın hem de yeşersin sevgili arkadaşlarım. Bunu nereden biliyorsun? Bunu nereden biliyorum? Bu çay çöpünü babaannem yıllar önce kocaman balkonda çiçekleri vardı sevgili arkadaşlar. Oradan biliyorum. Böyle gelirdi, çayın üstüne kalan demini demliyle beraber soğuk bir şekilde çayın saksının dibine boşaltıyordu arkadaşlar. Hem de 15 günde bir ayda falan değil. Aklına esin başı geliyordu, boşaltıyordu. Ve kocaman saksılarda kocaman sardunyaları oluyordu. Yaz kışta açıyordu. Oradan biliyorum. Benim de sardunyalarım yaz kış açıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü ben de onlara çay çöpü veriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Dediğim gibi budayınız. Açmıyorsa budadıktan sonra mutlaka çay çöpü veriniz. Dışarıdan, marketten, manavdan, çiçekçiden, herhangi bir yerden aldığınız tüm çiçekleri eve gelip saksı değişimi yapın sevgili arkadaşlar. Yoksa kuruyup solabiliyor. Ve ayrıca yine saksının dibine bir tane, bir iki tane daha doğrusu çivi, metal parçası, demir, bunlardan da koyabilirsiniz, gömebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar da toprağa demir vitamini veriyor ve toprağa çiçeği güçlendiriyor sevgili arkadaşlarım. Mutlaka deneyiniz. Her saksıya bir iki tane gömünüz. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.